ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Ha, para kazanmak da hedef olur mu? Söyleyin. Olur, niye olmasın kardeşim? Allah Allah. Para da hayatın bir parçası mı? Söyleyin. Hayatın bir parçası kardeşim, Allah Allah yani. Saçmalamanın manası yok. Para da hayatın bir parçası mı? Parçası ama ta kendisi değil. Böyle göbeği haline getirirsen, merkezi haline getirirsen kötü. Ama hayatın parçası. Hayattaki bazı şeyler için çalışman, kazanman lazım mı? Kazan kardeşim. Helalinden kazandıktan sonra, düzgün bir iş yaptıktan, düzgün bir işi düzgün bir şekilde yaptıktan sonra söyleyin. Düzgün bir işi düzgün bir şekilde yaptıktan sonra para kazan mı? Tabii ki kazan kardeşim. Kazan. Çok kazan. Daha çok kazan. Daha daha çok kazan. Ama düzgün bir işi düzgün bir şekilde yaptıktan sonra. E kazanıyorsun ama derdin sadece bu. E ne olacak? Para kullanmak için. Para niçin? Bir şeyler yapmak için. Para niçin? Mesela yemek niçin? Yemek için. Mesela bir hanımefendi, kocası kalkıyor, alıyor, en güzel malzemelerden alıyor, dolduruyor dolaplara. Kadıncağız da akşama kadar uğraşıyor. Harika harika yemekler yapıyorlar. Yapıyorlar, yemekler pişiyor, ondan sonra çöpe döküyorlar. Dokunup yemiyorlar hiç. Evet söyleyin. Abi sen kal kal kazan, çalış, dolaba koy. Sen de pişir yap ama bütün bunların hepsi ne zaman işe yarar? Yiyin, yenince işe yarar. Yenmiyorsa saçmalık kardeşim ya. Hiç yapma daha iyi ya. Doğru mu? Yapsın çöpe mi gitsin, hiç yapmasın. Hangisi daha iyi? Yapmasın daha iyi. E şimdi çalıştın, kazandın, yiyor musun? Yemiyorsun. Çalışma kazanma kardeşim. Kullanmıyorsun onu. Ne yapmıyorsun? Kullanmıyorsun. Ya kullanmak derdin varsa bak bak düzgün bir işi düzgün bir şekilde kullanacaksın. Bir hedefin var. O parayı ne yapacaksın? Ne yapacaksın o parayı? Bir projen var, bir hedefin var, bir işte kullanacaksın. O iş için ne lazım sana? Para lazım. O zaman o para için ne yap? Çalış çünkü kullanacaksın. Kullanmayacaksın. Sadece param olsun. Sen şey gibi yemek yemek yapmış olalım. E yedim mi? Yemedim. Yiyeceğim mi? Yemeyeceğim. Niye yapıyorsun? Kaç kişisiniz? Beş kişi. Niye kırk sekiz kişilik yemek yapıyorsun? E beş kişiliğini yiyeceğiz, gerisini bozacağız. Lan daha vebal o sana. Beş kişilik yap. Hüdayi abi duyuyor musun? Beş kişilik yap. On kişi, evine beş kişi daha çağıracaksan on kişilik yap. Ya da beş kişisindir ama tanıdığın etraf, etrafında insanlar vardır, değil mi? kırk kişi daha, kırk beş kişilik ama hedefim var. beşini ben eve koyacağım, kırkını ne yapacağım? Dağıtacağım. Hedefim var, o zaman kırk beş kişilik yap. Ama hiçbir hedef medef bir şey yok. O zaman niye kırk beş kişilik yapıyorsun ki? Şimdi toplum böyle hep yemek yap, yemek yap, yemek yap. İyi ama kardeşim yani. Bizim dolapta çok yemek var. Abi bunların hepsi hesap sana. Çok yemek yap. Kullanacaksan ne yap? Yap. Bir adam evinde kırk beş kişilik yemek yapsa hesaba çekilir mi? Kimi adam var evinde kırk beş kişilik yaps- yemek yapsa mükafat alır. Kimi adam var evinde kırk beş kişilik yemek yapsa günah kazanır. Kimi adam var kırk beş kişilik yemek yapsa her fasulyenin tanesi için mükafat alır. Kimi adam her fasulyenin tanesinden cehenneme girer.
Kimi adam var, evin, dikkat edin bak. Kimi adam var kırk beş kişilik yemek yaptığı zaman her fasulye tanesine, her pirinç tanesine ne kazanır? Cennet kazanır. Kimi adam ne kazanır? Cehennem kazanır. Peki buradaki asıl iş şey mi? Fasulye pilav yapmak mı? Hayır. Niye yapıyorsun kardeşim? E sen de çalışıyorsun kazanın. Çalış kazan. Tabii ki çalış kazan. Ama böyle çalış kazan. Böyle çalış kazan. Hayatında hedeflerin olsun. Abdestin olsun, namazın olsun. Ya bilmiyor, namaz bilmiyorsun ya. Namaz ne yapmıyorsun? Bilmiyorsun. Hocam ben biliyorum. Abdest bilmiyorsun. Çok basit dini bilgiler, çok basit şeyler yani. Çok basit yani böyle seviye atlamak, seviye, yani seviye atlamak sözü de garip bize ya. Böyle çok basit şeyler bunlar. Da temel mevzularda böyle. E yok ki kardeş yani.